Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesinden okulların açılması için kritik açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Kultufan Turan da okulların açmanın önemini vurgulayarak bu nedenle öğretmenlerin aşılı olması gerekiyor. Aşılanmamış öğretmenlerimizden de haftada 2 kez PCR testi alınması güvenli eğitim için zorunlu dedi. Ve Ankara Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Balık ise Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in açıklamasına göre %20 hiç aşılanmamış öğretmen bulunduğunu belirterek yer alan kararları şöyle değerlendirdi. Bu da 220 bin öğretmen demek. Öğretmenlik gibi bir meslek için çok yüksek bir rakam. Enfeksiyoncu olarak bardağın boş tarafına dikkat çekmek istiyorum. Vakalar 20 binlerde. Öğretmenler dışında okul çalışanları arasında aşılanma oranları ise belli değil. 220 bin öğretmene haftada yapılacak 2 test 450 bin test eder. Öğretmenler sürekli hastaneye gidecek, zahmetli olmasının yanı sıra kamuya büyük bir yük. Bu nedenle eğitimli kişiler olan öğretmenlerimizin kısa süre içinde çift doz aşılarını yaptıracaklarına inanıyorum. Öğretmenlerin yüz yüze eğitime geleceği kesimin büyük kısmı aşılanmış olacak ve bu bulaşmayı arttıracaktır dedi. Bilim Kurulu üyesi İsmail Balık yaptığı açıklamalarda böyle bir açıklamada bulundu. Okulların açılması için öğretmenlerin de yüz yüze eğitime geleceği kesimin büyük kısmı aşılanmamış olacak ve bu bulaşmayı arttıracaktır dedi. Yani sayıları da arttıracağını belirtti İsmail Balık yaptığı açıklamalarda. Okulların açılmasıyla beraber aşılanmamış grup ülkemizdeki vaka sayılarını da arttıracaktır dedi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.